Kubilay Anteplioğlu.
Allah Allah.
Evet.
Arkadaşlar enteresan bir şey geliyor.
Kariyerinde kariyerinde bu kadar iyi takım yok kanka.
Tatlıcı değil değil mi?
Kubilay Anteplioğlu kardeşimiz kariyerinde hep iyi takımlarda oynayıp, yani oynayıp derken kulübesinde oturmuş. Hep de başarılı olmuş bir kardeşimiz.
Allah Allah.
Bir de kalecilerde şöyle bir şey var. Tam prim alırsın.
Mourinho'nun futbolcu versiyonu olabilir mi?
Maç başını alırsın. Ne alakası? Mourinho nereden geldik oğlum şimdi ya?
yüz on iki milyon bu tazminat almış oğlum adam.
Kardeşimiz hakkıyla antrenmanını yapıyor, gidiyor. Dosta güven, düşmana korku veriyor.
Güven düşman. Tamam anlat bakalım.
Kulübede oturuyor. Ee, bugün onun bir muhabbeti oldu bir arkadaşla da işte ben, bir tanesi dedi ki ya ben kaleci olsaydım çok yedek olurdum falan. <laughs> Ben de aklıma Kubilay Anteplioğlu geldi. Baktık harbiden çocuğun kariyeri muhteşem. Gir bak. Tam böyle bir kariyer ya çocuğun yaptı. Çocuk kariyer yapmış yani. Son on senede on senede otuz maça falan çıkmış ama e, hep iyi takımlarda oynamış.
Hani minim
Demek ki çocuk düzgün, efendi, karakterli.
tertemiz.
E, herkesin çalışmak isteyeceği, takım içinde tutmak isteyeceği bir kardeşimiz. Helal olsun.
Sayayım mı?
Saysana bir nerelerde oynamış.
Yozgat'ta başlamış.
Oynamış mı?
Oynamış. yirmi sekiz maça çıkmış. yirmi yedisi ilk on bir.
O zamanlar oynuyordu işte. Sonradan <laughs> oynamaya...
bin dört yüz altmış bir Trabzon üç sezon.
Top...
Fethiye Spor
Dur, Trabzon'da kaç maç oynamış üç sezonda?
yirmi bir on üç bir.
O bir. Tamam. Orada başlamış.
İlk sezonda bir maç. İkinci sezon on üç maç on dört.
Tamam iyiymiş. Tamam iyi gitmiş. Tamam devam et.
yirmi birde otuz beş.
Oralarda o zamanlar oynuyormuş.
Fethiye'de e, oynamış iki sezon şeyde Ölüdeniz'de. Fethiye'de Fethiye'de.
Oynamış mı?
Sarıyer'de oynamış üç sezon.
Oğlum maçlarını söyle, oynamış mı yani?
Eyüpspor.
Oynamış derken imza atıyor, tamam onu biliyoruz zaten.
<laughs> Tamam anladım anladım söylüyorum. Sarıyer'de ilk sezon on dört maç. Çift haneli rakamları on atmış. İkinci sezon altı, üçüncü sezon beş maç.
Tamam.
Eyüpspor yedi maç. Kırklarelispor beş maç. Eyüpspor iki sezon yedi maç toplam.
Bak, iki sezon hep Eyüpspor'un başarılı olduğu dönemler ama işte.
Aynen.
Başarının arkasında yatan faktör olabilir.
Anteplioğlu. Pendik Spor.
<laughs> Bu reklam gibi oldu.
Aynen onun için tatlıcı mı dedim. Ondan sonra üç maç iki ilk on bir iki ama.
Pendik'te kaç...
yüzde altmış altı ilk on bir ortalamasıyla oynamış.
Ya bırak, Pendik'te kaç maç oynamış?
üç maç.
Kaç sezonda?
Bir sezon.
<laughs>
<laughs> Eyüpspor bir sezon. iki maç. İkisi de ilk on bir.
Ama kupalardır oğlum onlar. Lig değildir.
<laughs> Bilmiyorum.
Ziraat Türkiye Kupası Yozgat Bozokspor deplasmanında.
Bolu Spor. Bakalım. Türkiye Kupası'nda en yüksek oynama oranı. <laughs> Yok yok. Bana bakmadım. Uluslararası kariyeri şu an boş.
Tamam. İyi değil mi? Nasıl kariyer?
An, an, bu da Andorra ile anlaşma imzalar mı?